Altılar, bir önceki videomuzda EBA'dan tam sayıları birazcık öğrenmiştik. Şimdiki videomuzda ise sıralamaları, mutlak değeri, yine tam sayılarla alakalı güzel güzel sorular çözüp bu konuyu artık bitireceğiz. İyi seyirler diliyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 0 hariç tüm tam sayılar pozitif ya da negatif olmak zorundadır. Kesinlikle öyledir. Sayı doğrusunu hayal ettiğimizde burası 0. 0 ne negatif ne pozitifti. Sağa doğru gittiğimizde bizim pozitif tam sayılarımız, sola doğru gittiğimizde ise ne vardı? Negatif tam sayılarımız vardı. Negatif de bu sene öğrenmiştik. Pozitif. Yani bu doğrudur. Sayı doğrusunda 1'in solundaki tüm tam sayılar negatiftir. Şimdi şurası 1 olduğunu farz edin. 1'in solundaki her şey negatiftir diyorlar ama burada bir de 0 var. 0 negatif mi? Hayır. 0'ın cinsiyeti yok ki. Ne negatif ne pozitif. Bu yanlıştır. Tüm sayı doğrusu boyunca sayılar soldan sağa doğru büyür. Aynen arkadaşlar. Misal eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Bakın gitgide ne oluyor? Bunlar büyüyor. Bir önceki videomuzda da demiştik. Sıfırdan uzaklaşan negatifler küçülür. Yani eksi 3'ten eksi 2 daha büyüktür. Eksi 2'den de eksi 1 büyüktür. 0 da negatiflerin hepsinden büyüktür. 1 sıfırdan, 2 1'den, 3 de 2'den büyüktür diyerek gidiyorduk. Yani bu da doğru. Negatif sayıların tümü sıfırdan küçüktür. Aynen öyle. Sıfırın solunda kalan sayılar her zaman sıfırdan küçüktür. Negatifler sıfırdan azdır. Bu da doğrudur yani. Aşağıdaki tam sayılardan hangisi en küçüktür diyor. Sıfırdan uzaklaşan negatifler en küçüktür. Bir kere burada bu pozitiftir, bu da sıfırdır. Bunları saymayın. Çünkü negatifler sıfırdan da azdır. Bir eksi 10 var, bir de eksi 25 var. Sıfırdan kim daha çok uzaklaşmış? Bakın 0 burada, eksi 10 burada, eksi 25 de burada. Bu tarafa doğru uzaklaştıkça küçülüyordu sayımız. Küçülür. O zaman en küçüğümüz nedir? Bunların içinde eksi 25'tir. Yukarıda ABC bölgelerinin sıcaklık değerleri verilmiş. ABC bölgelerinin sıcaklık değerlerine göre büyükten küçüğe doğru sıralanmış. Şimdi 0 derece zaten adı üstünde 0. 0'ın altında 30 derece ne demek biliyor musunuz? Eksi 30. 0'ın alt tarafı eksidir. 0'ın üstünde 10 derece de artı 10'dur. Şimdi bize ne demişti? Büyükten küçüğe. Bunların içinde şöyle sayı doğrusunu gene size hayal ettireyim. 0 var, 10 var, bir de eksi 30 var. Bu tarafa doğru ne oluyordu? Küçülüyordu. En büyükler bunların içinde artı olan 10'dur. Yani C en büyüktür. Sonra 0 gelir A, sonra negatif gelir B. Cevap olacak. Cevap A şıkkıdır.
Yukarıdaki verilen harflerin tam sayı karşılıklarına göre küçükten büyüğe doğru sıralanıp yan yana yazılmış halini soruyor. Küçükten büyüğe doğru diyor, unutmayın. Şimdi bunların içinde en küçük negatife bakarım önce. Sıfırdan en çok uzaklaşmış olan hangisi? Eksi 4 en küçüktür. Eksi 4'ten sonra negatif var mı? Önce ona bakarım. Eksi 2 var. Eksi 2 ondan biraz daha büyüktür. Sonra 0 var. Pozitiflerde sıfırın sağında kaldığı için büyüktür. 1 büyüktür. Harflerini yazalım. Eksi 4 A'ydı. Eksi 2 I'ydı. 0 L'ydi. 1 de K'ydı. A, I, L, K olacak. O da D şıkkında var. Yukarıdaki tam sayılardan eksi 8'den küçük olanlar ile 10'dan büyük olanlar bir kümenin içine yazılırsa bu küme kaç elemanlı olur diyor. Sayı doğrusunu hayal ettiğimizde şu şekilde bir ne var? Eksi 8'den küçük olanlar. Yani eksi 8'in bu tarafında olacak. Bir de 10'dan büyük olanlar onun bu tarafında olacak. Yani biz bunları arayacağız. Eksi 8'den daha az olacaksa burada eksi 41 olabilir. Şurada bir yerde eksi 41 olduğunu farz edelim. Başka eksi ne var? Bir de 23 var arkadaşlar. O da burada olsun. Eksi 23 olabilir. Eksilerin kalanı büyük arkadaşlar. Eksi 7 burada bir yerdedir. Eksi 7, eksi 2 burada bir yerdedir deriz. Bu eksileri alamayız yani siz alacağınız. 10'dan fazla olan sayılar ne var burada? Şurada bir yerde ne olsun? 14 olsun. 14 yuvarlak içine aldık. Şurada bir yerde 11 olsun. 11'i yuvarlak içine aldık. Bir de burada 1900 var. Ta ötelerde bir yerde 1900 vardır. Ondan çok çok büyüktür. Bunu da aldık. Dediğimiz yerlerde kaç tane sayı oldu arkadaşlar? Yuvarlakları sayı verin. 1, 2, 3, 4, 5 tane yuvarlak oldu. Eksi 12 ile 6 arasında aşağıdakilerden hangisi gelemez diyor. Şimdi sayı doğrusunu şöyle bir gene düşünelim. Birisi artı 6, birisi de eksi 12'yi yazdık. Şimdi 0 burada bir yerde olur. 0 vardır. Eksi 6 şurada bir yerdedir. Eksi 6'yı da yazdık. Artı 4 de burada bir yerdedir. Artı 4'ü de yazdık. Yalnız bu eksi 14 şuralarda bir yerdedir. Bu arada değildir. Bize arada olacak diyor. D şıkkı yanlıştır. Kutucuk bir tam sayıdır. Kutucuk yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir diyor. Şimdi sayı doğrusunu gene düşünüverelim. Eksi 2 ile artı 2 arasında eksi 1, 0 ve de 1 vardır. Eksi 2, 0 ve 1 cevaptır. Yukarıdaki tabloya göre bu açıklamalardan hangileri doğrudur diyor. Salı ve pazar günleri sıcaklık değerleri eşittir. Bakalım salı ile pazara. Eksi 6 ile pazar eksi 6. Gerçekten sıcaklık değerleri eşit. 1 doğru.
Hava sıcaklığı salı günü pazartesi gününden daha düşüktür. Şimdi salıyı bir yazalım. Salı eksi 6, pazartesi eksi 2. Salı günü daha küçüktür diyor. Doğru arkadaşlar, eksi 6 eksi 2'den daha soldadır. Daha küçüktür yani. Bu da doğru. Hava sıcaklığının en yüksek olduğu gün cuma günüdür. Cuma günü 0 derece yalnız. Perşembe günü ve çarşamba günü sanki daha fazla. Bakın sıfırdan daha fazladır. Dolayısıyla bu yanlıştır. Cuma günü 0 derece. Bakın çarşamba ve perşembe artı. Artı sayılar sıfırdan büyüktür bir kere. O yanlış. Hava sıcaklığının en düşük olduğu günlerden biri pazardır diyor. Şimdi en düşük olduğu gün bir eksi 6 pazar var, bir eksi 6 salı var. İkisi de en düşük olduğu gün. Bir tanesi pazardır diyor. Bu da doğru. Hava sıcaklığının en yüksek olduğu iki günün hava sıcaklıkları arasındaki fark 2'dir. Şimdi en yüksek olduğu günleri az önce demiştik. Çarşamba ve de perşembe en azından pozitifler yani. Birisi artı 3, birisi artı 1. Bunların arasındaki fark 2'dir diyor. Bakın doğru, 3 ile 1 arasındaki fark 2 derecedir. 4 tanesi doğrudur yani. Yukarıdaki verilen sayılardan en küçük olanı aşağıdakilerden hangisidir? K'ya bir bakalım. Eksi 9 ile eksi 2 arasındaki en küçük tam sayı diyor. En küçük diyorsa negatifte sola gidebildiğimiz kadar gideriz. Yani eksi 9'a en yakın olan sayı nedir? Eksi 8'dir. Eksi 8'den küçük en büyük tam sayı diyor. Eksi 8'den küçükse eksi 8'in bu tarafındadır. Yani ne olur? Eksi 9 olur. Bunun cevabı eksi 9'dur. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı. İki basamaklı büyük olsun istiyorsan sıfırdan uzaklaşmayacaksın. Sıfıra en yakın olan iki basamaklı eksi 10'dur. Negatiflerin içinde iki basamaklı en büyüğüdür eksi 10. Küçük deseydi eksi 99 derdik değil mi? Ama burada büyük demiş. Eksi 10'u yazdık. Sayı doğrusunda sıfırın solunda ilk tam sayı. Şimdi şöyle düşünün. Sıfırın solundaki ilk tam sayı nedir? Eksi 1'dir. Negatiflerin içindeki en büyük sayıdır o. Eksi 1'i de yazdık. Bunların içinde diyor en küçük olanı hangisidir? Bakın negatiflerin içinde yazdıklarımız içinde en küçük olanı eksi 10 var. Yani o da nedir? M. Yani cevap Ceyhan'dır. Yukarıdaki tabloda kaynama sıcaklığı en yüksek olan madde ile kaynama sıcaklığı en yüksek olan maddeye bakalım. Pozitif olacak ve de yüksek olacak. Gördüğünüz gibi nedir burada? Cıvadır. İlk baştaki cıva olacak bir kere. Erime sıcaklığı en düşük, yani en küçük tam sayıya sahip olacak. Erime sıcaklıkları içinde negatiflerden en öteye giden eksi 218'dir. Bu en küçüktür bu negatifler içinde. En küçük. 218 kim peki? Oksijen olacak. Cevap cıva ve oksijen olur.
Yeni testimize geçtik. Seçeneklerden hangisinde yukarıdaki yoncanın üzerinde verilen mutlak değerler birbirlerine eşiti yoktur diyor. Şimdi şu yaprak nedir? Mutlak değer eksi 7 dışarıya nasıl çıkar? Artı 7. Mutlak değer eksi 2 dışarıya nasıl çıkar? Artı 2. Mutlak değer 3 zaten artı 3 diye çıkar. Bu mutlak değer 11 de zaten dışarıya yine artı 11 diye çıkar. 11 var, 7 var, 3 var ama dışarıya eksi 2 çıkan yok. Cevap A'dır. Ali'nin bulduğu bu değerler arasındaki en büyük sayı ile en küçük sayının toplamı kaçtır? Şimdi bu tam sayılar mutlak değerlerini bulacakmış. Şimdi tek tek bulalım arkadaşlar. Mutlak değer eksi 4 dışarıya ne çıkar? 4 diye. Mutlak değer 7 dışarıya 7. Mutlak değer 1 dışarıya 1. Mutlak değer eksi 2 dışarıya artı 2. Yani mutlak değer hep dışarıya artı çıkıyordu biliyorsunuz. Mutlak değer eksi 9 dışarıya 9. Mutlak değer 3 dışarıya 3 diye çıkar. Bu değerler arasındaki en büyük ve en küçük sayının toplamı diyor. Bu değerler arasında en büyüğü bu, en küçüğü de bu. Bunların toplamını soruyor. 1 artı 9 ne yapar buradan? 10 yapar. Cevap Bursa'dır yani. Bir sayının mutlak değeri aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz? Bir kere bir mutlak değer ne olabilir dedik arkadaşlar. Hep pozitif çıkar. En kötü ihtimal mutlak değer 0 eşittir 0. Yani bir mutlak değer 0 veya pozitif çıkar hep dışarıya. Pozitif çıkar. Bu eksi 1'in ne işi var burada? Hiç mutlak değer dışarıya negatif çıkar mı arkadaşlar? Çıkmaz. Yukarıdaki verilen tam sayılar mutlak değerlerine göre büyükten küçüğe sıralandığında baştan dördüncü. Şöyle yuvarlak içine aldım. Şimdi ilk başta mutlak değer eksi 11 dışarıya 11 diye çıkar. Mutlak değer 9 dışarıya 9 diye. Mutlak değer 4 dışarıya 4 diye. Mutlak değer eksi 6 dışarıya 6. Mutlak değer 2 dışarıya 2 diye. Mutlak değer 5 dışarıya 5 diye. Bir de mutlak değer eksi 3 var. O da dışarıya artı 3 diye çıkar. Büyükten küçüğe doğru sıralayacağım. En büyüğü bunlar içinde 11'dir. Yani şuraya en büyüktür diyelim. Mutlak değer eksi 11 büyüktür. Daha sonra 9 görüyorum. Mutlak değer 9 büyüktür. 9'dan sonra 6 var. Mutlak değer eksi 6 büyüktür. 6'dan sonra 5 var. Mutlak değer 5 büyüktür. Bize baştan dördüncü diyordu. O zaman cevap mutlak değer 5. Yani dışarıya o da 5 diye çıkıyor zaten. Yukarıdaki sayı doğrusunda A ve B noktalarının başlangıç noktasına uzaklıkları eşitmiş. Demek ki A ile B'nin tam ortası sıfırmış. A ile B'nin tam ortasına bakalım. Önce kaç birim bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Demek ki tam ortası yani 3 birim başlangıç noktası. Yani M'miz ne olur buradan? 0 olur. Bunu aşağıdaki hangisi başlangıç noktasıdır diyor zaten. Direkt bulmuşuz. M'dir.
Sayı doğrusunda işaretli harflere gelen tam sayılı mutlak değeri eşit olan sayılar aşağıdaki hangisidir? Şimdi mutlak değer nedir arkadaşlar? Açıklaması, kitaplardaki açıklaması sayının sıfır olan uzaklığıdır. O zaman kimle kim eşittir dediğimde D ile E eşit olur. Çünkü o da bir birimdir, o da bir birimdir. D ile E. Hepsini yazalım. C ile F ikişer birimdir. C ile F. B ile G yazalım. B ile G. Bir de A ile ne var burada? H. A ile H. Şimdi bize diyor ki şıklardan hangisidir yani eşit uzaklıkta? Gördüğünüz gibi B şıkkında B ile G demiş. Biz de ne dedik az önce? B ile G dedik. B'nin sıfır olan uzaklığı 3 birim. G'nin de sıfır olan uzaklığı 3 birimdir çünkü. Yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi birinciye bakalım. Bir mutlak değer dışarıya bir kere negatif çıkamaz. Bu ne olmalıydı? Artı 7 olmalıydı. Bir yanlış bir kere. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. Cevap direkt Ceyhan. Ama doğru olduğunu da gösterelim. Bir mutlak değer dışarıya 0 çıktıysa o içeridekinin kendisi de 0 olması gerekir. Bir artı 9 dışarıya artı 9 çıkar. Mutlak değer eksi 9 da dışarıya artı 9 çıkar. O yüzden eşittirler yani. Bunların ikisi de doğrudur. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur? A şıkkına baktığımda mutlak değer eksi 3 dışarıya 3 diye çıkar. Küçüktür diyor 4'ten. 4 3'ten küçüktür arkadaşlar. Bu kesinlikle doğru cevap. Diğerine bakalım. Mutlak değer eksi 5 dışarıya 5 diye çıkar. Mutlak değer eksi 3 de dışarıya 3 diye çıkar. Peki 3 5'ten büyük müdür? Yanlış. Buraya bakalım. Eksi 3 dışarıya ne diye çıkar? Artı 3 diye çıkar. 3 peki 2'den küçük müdür? Yanlış. Bu ne olur? Eksi 3 dışarıya artı 3 diye çıkar. Artı 3 de artı 3 diye çıkar. Peki 3 3'ten küçük müdür? Ya da 3 3'ten büyük müdür? Hayır. Eşittir demeniz lazım. Bu da yanlış. Yukarıdaki verilen noktalarda büyüktür küçüktür sembolleri yerleştirilecektir. Şimdi birinciye bakalım. Mutlak değer eksi 9 dışarıya artı 9 diye çıkar. Burada ise 8 var. 9 mu büyük 8 mi? 9 daha büyüktür. Yani sembolümüz bu olacak. 7 var. Bir de artı 1 dışarıya yine artı 1 diye çıkar. 7 1'den büyüktür. Yine böyle olacak. 3 zaten 3. Mutlak değer eksi 4 dışarıya nasıl çıkar? Artı 4 diye. Peki 3 mü büyük 4 mü? Bence de 4 daha çok büyüktür. Sırasıyla büyüktür, büyüktür, küçüktür şekli olacak. O da C şıkkı. 10. soruda mutlak değer eksi 4'ten büyükmüş bizim kutumuz. Mutlak değer eksi 4 dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? Artı 4 diye. 4'ten büyük olacak. 4'ten büyük olacaksa cevabımız 5 olur. Bir kere negatif sayılar pozitiften büyük olamaz. 0 da pozitiften büyük olamaz. Ne olacak mecburen? 5 büyüktür 4 olacak.
Yine yeni bir teste geçtik bakalım. Bir termometre sıfıra eşit uzaklıkta iki değer ölçülüyor. Bu değerlerden birisi 2 ise, bakın termometreyi düşünüyorum. Şurası 0. Sıfıra eşit uzaklıktaymış. Birisi 2 birimmiş. Birisi yukarı doğru 2 birimse diğeri de kesin aşağı doğru 2 birimdir o zaman. Diğer birimimiz ne olur? Eksi 2 olur. İkisi de sıfıra 2 birim uzaklıktadır. Bir sinema salonunun koltuklarına 5 arkadaş yan yana Murat, Nisa, Kemal, Sinem, Kübra şeklinde oturmuşlardır. Buna göre Sinem'e eşit uzaklıkta oturan iki kişi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi Sinem'i sıfır noktası kabul edersem eşit uzaklıkta olacaksa bir öndeki ve de bir arkadaki eşit uzaklıktadır. Yani Kemal'le Kübra'dır. Cevap A'dır. Sayılarının mutlak değeri sıralandığında hangi sayının mutlak değeri en küçük olur diyor. Şimdi bakalım mutlak değer eksi 4 dışarıya nasıl çıkar? 4 diye. Mutlak değer eksi 1 dışarıya 1 diye. Mutlak değer artı 3 zaten artı 3'tür. 3 diye çıkar. Mutlak değer artı 7 de zaten artı olduğu için yine 7 diye çıkar. Bize diyor ki bunların içinde en küçük olanı soruyor. En küçük olan gördüğünüz gibi nedir? Artı 1 olarak çıkan şu eksi 1'imizdir. Aşağıdaki tam sayılardan hangisinin mutlak değeri kendisine eşit değildir? Mutlak değeri kendisine eşit olması için ya 0 olması lazım ya da pozitif. Bakın mutlak değer 0, 0 diye çıkar. Mutlak değer 5, 5 diye çıkar. Mutlak değer 8 de 8 diye çıkar. Yalnız bu mutlak değer eksi 8 dışarıya artı 8 diye çıkar. Birbirlerine eşit değildir yani. Negatifler çünkü değişiyor, pozitif diye çıkıyor. Cevap A'dır. Yukarıdaki sayı doğrusunda hangi harfe karşılık gelen sayı 0 olursa B ile F harflerine karşılık gelen sayıların mutlak değerleri birbirlerine eşit olur. Şimdi B ile F'nin mutlak değerlerinin eşit olması için tam ortasının başlangıç noktası olması lazım. Yani D'mizin ne olması gerekiyor? 0 noktası olması gerekiyor. Bize de zaten hangisi 0 olursa diyerek başlıyor. Bizim D'miz 0 olursa F'miz artı 2 olur. B'miz de eksi 2 olur. Mutlak değerler de birbirlerine eşit olur. Düşünsenize eksi 2 de dışarıya 2 diye çıkar. Artı 2 de dışarıya 2 diye çıkar. Yani cevap D'dir. Yukarıdaki tabloda 4 şehrin hava sıcaklıkları verilmiş. Bu hava sıcaklıklarının hangisinin mutlak değeri seçeneklerde verilmemiştir? Hemen bakalım. Eksi 21 dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? Artı 21 diye çıkar. Verilmiş. Peki mutlak değer 14 dışarıya nasıl çıkar? Zaten pozitif, o 14 diye çıkar. O da verilmiş. Mutlak değer 7 dışarıya 7 diye çıkar. O da verilmiş. Ama mutlak değer eksi 3 dışarıya artı 3 diye çıkar. Burada eksi 3 vermişler. Yani yanlış, artı 3 demeleri lazımdı.
Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bir mutlak değer dışarıya artı çıkar. Bu kesinlikle doğrudur. Mutlak değerin manası neydi arkadaşlar? Sıfır olan uzaklıktı. Bakın eksi 5'in sıfır olan uzaklığı deyince aklına mutlak değer gelecek. Mutlak değer eksi 5 nedir arkadaşlar? Artı 5'tir diyor. Yani doğrudur. Sayı doğrusunu düşünseniz dahi 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 ve de eksi 5. Bakın bu eksi 5'in sıfır olan uzaklığını sayalım sizle. 1, 2, 3, 4, 5 birimdir. Onu diyoruz yani. Mutlak değer artı 31 dışarıya eksi 31 diye çıkmış. Yanlış arkadaşlar. Çünkü bir mutlak değer dışarıya eksi çıkamaz. Mutlak değer hep artı çıkar. Tanımına aykırı bir kere. Mutlak değer eksi 6 da dışarıya artı 6 çıkar. Mutlak değer artı 6 da dışarıya 6 diye çıkar. Yani eşittir bu. Bu da doğrudur. Yukarıdaki verilen noktalı yerlere küçüktür ve büyüktür sembollerinden biri yerleştirilecekmiş. Şimdi bir kere birincide mutlak değer artı 8, 8 diye çıkar. Zaten burası da 0. 8 sıfırdan büyüktür değil mi? Aha böyle bir şey olur. Şimdi 4 zaten dışarıda. Diğer ise mutlak değer eksi 9 dışarıya nasıl çıkar? Artı 9 diye çıkar. 9 mu büyük 4 mü? Tabii ki de 9 daha büyüktür. Şöyle bir şey olur. Mutlak değer eksi 6 dışarıya artı 6 diye çıkar. Mutlak değer 5 de dışarıya zaten 5 diye çıkar. 6 da 5'ten büyüktür. O da böyle olur. Sırasıyla bir bunu dedik, bir bunu dedik, bir de bunu dedik. Hangi şıkta var? Tabii ki de D şıkkında var. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Mutlak değer eksi 8 dışarıya artı 8 diye çıkar. Peki 8 11'den büyük müdür? Bence değildir. 11 daha büyük olmalıydı. Mutlak değer eksi 14 dışarıya artı 14 diye çıkar. Mutlak değer artı 6 da yine dışarıya artı 6 diye çıkar. Zaten pozitif. 14 6'dan büyük müdür? Kesinlikle büyüktür. Cevap B şıkkıdır. Bu mutlak değer artı 19 zaten dışarıya artı 19 diye çıkar. Mutlak değer eksi 12 de dışarıya artı 12 diye çıkar. Peki 12 19'dan büyük müdür? Değildir tabii ki. Şimdi bu mutlak değer eksi 3 dışarıya artı 3 diye çıkar. Burası da 4. Peki 3 4'ten büyük müdür? Bence de büyük değildir. Cevap Bursa'dır. Şimdi üçgenin mutlak değeri 5'ten fazlaymış. Şunun mutlak değerine bir bakalım. Dışarıya nasıl çıkar? 3 diye çıkar. 5'ten fazla değil. Şunun mutlak değerine bakalım. Dışarıya 2 diye çıkar. 5'ten fazla değil. Bunun mutlak değeri 0'dır. Bu da 5'ten fazla değil. Ama eksi 7'nin mutlak değeri artı 7'dir. 7 de 5'ten fazladır. Cevap D şıkkıdır. EBA'dan tam sayıları bitirdik farz edelim. Bundan sonraki ilk videomuz kesirlerden gelecek. Yine EBA'nın kaliteli sorularıyla devam edeceğiz inşallah. En kısa zamanda görüşmek üzere. Bay bay.